Türkiye'nin doktorlarında çok önemli bir konuyu çalışacağız. Trafik kazaları ve bu kazalarda oluşan kafa travmaları. Benimle birlikte fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Engin Çakar. Hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkürler bu nazik davetiniz için. Bugün kafa travmaları ve özellikle bunun en büyük sebeplerinden birisi olan trafik kazalarına bağlı kafa travmalarını konuşacağız.
Bu trafik kazaları ülkemizde ne sıklıkla yaşanıyor?
Kafa travmaları sıklığı özellikle önemli. Dünyada kafa travmasının ilk üç sebebinden birisi trafik kazalarıdır. Bu düşmeler, çarpmalar, ateşli silah yaralanmaları ve trafik kazaları ülke ülke değişmekle birlikte ilk üç sebepten birisi her zaman trafik kazasıdır. Bazı ülkede daha çok birinci sırada, bazı ülkede üçüncü sıradadır ama muhakkak vardır. Kafa travmasının sıklığını anlamak için isterseniz trafik kazası sıklığından bahsedeyim. Ülkemizin TÜİK verilerine göre geçtiğimiz yıl Türkiye'de ortalama iki yüz elli bin civarı yaralanmalı veya da ölümlü trafik kazası olduğu bildirilmektedir. Burada ise yaralanan insan sayısı üç yüz elli binlerdedir. Şimdi üç yüz elli bin yaralıyı düşünelim. Yaralı veya ölümlü kazayı. Yaralı olarak aldığımızda trafik kazalarının yine Türkiye'den bildirilen verilere göre yüzde yirmi sekiz ila elli ikisinde kafa travması olmaktadır. Ama hafif ama çok ağır kafa travması olmakta. Dolayısıyla da trafik kazalarında ilk yardımda boynun ve kafanın doğru transferinin sağlanması çok önemli. Burada kolay olan yöntem var, zor olan yöntem. Bir, dışarıdan görülen açık yaralanma, yani kafatasında bir kırık, kanama, boyunda bir dış cildi de bozan bir kafatası, e, e, kemik kırığı veya da ciltte bozulma varsa zaten herkes buraya dikkat etmeye özen gösteriyor. Önemli olan cilt bütünlüğü korunmuş, kafada kafatası içi kırık olduğunu o an anlamak mümkün değil. Dolayısıyla trafik kazasındaki her kişinin boynunun ve kasa, kafasının stabilize edilerek kurtarılması çok önemli. Burada en önemli şey kafa içi kanamalar.
üç yüz elli bin çok çok ciddi bir rakam. Gerçekten sohbetimizin başında da söylediğim gibi bence herkesin çok dikkat etmesi gereken bir konu. Beni çok şaşırttı. Böyle bir rakamı gerçekten beklemiyordum. Ee, bu kafa travmaları, trafik kazaları sırasında yaşanan kafa travmaları nasıl sonuçlarla bizi karşı karşıya getirebilir?
Şimdi kafa travmaları şöyle önemli. Bir, ölüm sebebi olmasıyla önemli. İkincisi sakat kalmanın en büyük sebebi olmasıyla önemli. Ee, bu rakamı Amerika'dan vereyim. Amerika'da yaşayan yaklaşık üç yüz üç yüz elli milyon kişi yaşadığı istatistiklerde bildiriliyor. üç yüz otuz milyon alalım. beş nokta beş milyon kişi kafa hasarı nedeniyle özürlü olarak yaşamakta. Hani bunu ülkelere doğru e, yayabilirsiniz. E, Avrupa'da her sene bir milyon kişi trafik kazasına bağlı kafa travmasından dolayı hastanede yatmakta. Dolayısıyla da burada hafif, orta, ağır kafa travmalarını ele almak lazım. Hafif kafa travmaları kısa bir baygınlık, kısa bir unutkanlık, dikkatin dağınık olması, etrafa bir boş boş bakma gibi geçebiliyor. Ancak bunun içeride gizli bir kanamaya, beyin zarları altında veya beyin dokusunun içerisinde kanamaya sebep olup olmadığını hastane şartlarında değerlendirmek gerekir. İkincisi orta ve ağır kafa travmaları. Bunlar da vakaların yüzde yirmisi. Yani her beş kişiden birisindeki orta ve ağır kafa travmaları. Bunlar da doğru tedavi yapılırsa bir, hastanın hayatını kurtarırsınız. İki, sakat kalmasını engellersiniz. Bunun için hastanede kafa travması saptandığında yoğun bakım, nöroloji veya beyin cerrahisinin girişimleri sonrasında hasta stabilize olur olmaz bizlerden, fizik tedavi rehabilitasyon hekimlerinden, özellikle nöro rehabilitasyonla ilgilenen hekimlerden görüş istenir. Ve biz burada hastaya uygun tedavileri erkenden belirlemeye çalışırız.
Aslında benim sormak istediğim soruyu bir nevi cevapladınız ama bir daha daha detaylı cevaplamanızı rica edecektim. Bu tarz e, yaşanan hasarlarda ve oluşan felçler ve e, komplikasyonlarında hastalara ne kadar yardımcı olabiliyorsunuz?
Şöyle, kafa travması olduğunda hastanın aynı hani inme veya beyin kanamasındaki beyinde olan hasar gibi kafa travmasında daha yaygın bir hasar olduğu için mesela inmede tek taraflı oluyor. Ee, burada kafa tasındaki bütün dokularda hasar olabilir. Hastada kol, bacakta hareket ettirememe, yani kısmi felç veya da tam felç olabilir. Yutma bozukluğu olabilir, solunum bozukluğu olabilir, görme bozukluğu olabilir. Bunların hepsini doğru saptayıp erken zamanda bunlara müdahale etmek lazım. Hastada yutma bozukluğu var ise veya da solunum bozukluğu var ise zaten erken dönemde yoğun bakımda trakeostomi dediğimiz solunum kanalına ekstra bir kanal açılıyor ve hasta solunum cihazıyla destekleniyor. Bunun doğru zamanda akciğer fonksiyonları kazandırılıp ayrılması çalışılması lazım. Veya da hasta erken dönemde zaten beslenemiyor. Serumla gıdalar verilebildiği gibi burundan sonda takılmasıyla beslenebiliyor. Bu hasta eğer yoğun bakımdan stabilize olarak çıkarsa yutmasının doğru değerlendirilmesi. Eğer hasta yutamıyor ise akciğere kaçacağı için ağır zatürrelere sebep olacaktır. Bunun için yutmasını uygun rejimle değerlendirip uygun rejimle tedavi etmeye çalışmak lazım. Bazen hastanın bu işi uzayacağı zaman midesine tüp taktırdığımız durumlar olabiliyor. Kollardaki, bacaklardaki felce bağlı iyileşinceye kadar olan sıkıntıları önlemek lazım. Bunlar nedir? Kol ve bacaklarda halk arasında kireçlenme denilen istemsiz kasılmalara bağlı eklem kısıtlılıkları, hareketsizliğe bağlı olarak sırtında, kafa arkasında açılabilecek yaraların önlenmesi gerekir. Bunlardan sonra hasta eğer stabilize olduysa bu sefer aktif fizyoterapi rehabilitasyon programlarından hasta fayda görür.
Burada bir konuya netlik kazandırmak istiyorum. E, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanları hangi aşamada devreye giriyorlar? Sizin anlattığınıza göre ilk e, bu durumla karşılaşır karşılaşmaz devreye girmeleri gerekiyor çünkü.
Yoğun bakımda hasta stabilize olur olmaz konsültasyon desteği olarak davet ediliyoruz. Biz oraya hastayı değerlendirmeye gidiyoruz. Ve beraberinde fizyoterapi programını fizyoterapist arkadaşla gerçekleştirmeye başlıyoruz. Bu nedir? Başlangıçta hastanın eklemlerinde sertlik, kısalık, kireçlenme olmasın diye pasif olarak hareketlerinin yaptırılması. Yine oradaki hemşire arkadaşlarla koordineli bir şekilde hastanın doğru pozisyonlanması ve hastanın metabolik durumu stabilize olduğunda hastayı genelde nakil almak istiyoruz. Dolayısıyla da olması gerekeni en ideal şekilde yapmaya çalışıyoruz ve olması gereken bu. Hasta stabilize olunca da kliniğe aldığımızda fizyoterapi programını yoğunlaştırıyoruz. Yanına iş uğraşı terapisi ekliyoruz. Yutma değerlendirme ve solunum terapisi programını ekliyoruz. Eğer hasta bunları tolere edebiliyor ise yavaş yavaş robotik fizik tedavi, robotik rehabilitasyon dediğimiz robotlardan destek almaya başlıyoruz.
Çoğu meslektaşımdan robotik tedavileri duyuyor oluyorum bu e, konuşmalar sırasında. Fizik tedavide nasıl bir fayda bize sağlıyor?
Şimdi robotlar aslında işimizi kolaylaştıran teknoloji. Biliyorsunuz hani uzay teknolojisiyle birlikte gelişiyor. Ee, çeşitli sağlık veya da uzayla ilgili geliştirilen her şeyin bir sağlıkta uygulaması oluyor. Bizim robotik teknolojiler aslında filmlerde gördüğümüz hani hastanın robotik bir kıyafet giymesi ve yürümesi gibi düşünün onu. Egzoskeleton teknolojisidir. Yani dış iskelet. Sabit dış iskeletler olabildiği gibi hareketli dış iskeletler de olabiliyor. Şöyle düşünün ki hasta hiç hareket edemiyor. Şuuru yarı bulanık, yarı açık veya da tam kapalı değil. Ama hani tam size de diyalog kuramıyor. Bu hastayı yatakta pasif hareketler yaptırdıktan sonra oturtma veya ayağa kaldırma sürecinde bir takım tansiyon problemleri, bir takım metabolik problemler, kalp ritim problemleri, solunum problemleri yaşama riski var. Burada örneğin robotik yataktan faydalanıyoruz. Dik durabilen, yavaş yavaş kademeli yükseltilebilen ve aynı zamanda ayaklarda da pasif aparatlar takılarak pasif yürümeyi sağlayan bir yatak düşünün. Biz buna robotik yatak diyoruz. Hastanın solunumunu, kalp ritmini, genel durumunu takip ederek hastayı yatağa yatırıyoruz. İlk önce ayaktaki aparatları takıyoruz ve pasif yürüme sağlıyor. Bu neyi sağlıyor? Bir, dolaşımının toparlanmasını sağlıyor. İki, damarlarda pıhtılaşma bozukluğu olmasının engellenmesini sağlıyor. Üç, hareketlerle birlikte eklemlerde kısa, kısılık, kısalma, kaslarda kısalma, eklem kireçlenmesi gelişmesini önlüyor. Dört, beyne bak senin fonksiyonun buydu, hatırla diye geri bildirim gönderiyor. Eğer beyinde hasarlı, kurtarılmaya açık doku varsa bunu yeniden hatırlaması sağlanıyor. Eğer bir doku kaybı varsa başka dokuların tekrar bu işi öğrenmesi için bundan faydalanılıyor. Ne zaman ki hasta robotik yatakta dik durabilmeye başladı, sonraki aşama aktif yürüme robotları veya yerçekimsiz yürüme çalışmalarına başlıyoruz.
Bu anlattığınız teknoloji e, hakikaten ilginç bir teknoloji. Diğer alanlarda da kullanıyor musunuz bu tarz robotik tedavileri?
Şimdi bizim işimiz daha çok nörorehabilitasyon, yani nörolojik hastalıkların iyileştirilmesi süreçleri. Dolayısıyla da biz travmatik beyin hasarı, inme, inme dediğimizde beyin damar tıkanıklığı veyahut da beyin kanaması veyahut da Guillain-Barré gibi sinir ucu iltihabının ağır formları veya da M S hastalığı gibi hareket kabiliyetini bozan hastalıklar gibi birçok hastalıkta bu tedavileri kullanıyoruz. Aynı zamanda ortopedik problemi olan hastalarda da kullanıyoruz.
E, son olarak var mı özellikle bu yüksek rakam, yani üç yüz elli bin kişinin yaşayabileceği problemle eklemek istediğiniz bir konu?
Aslında şöyle, rakam üç yüz elli binden daha yüksek. Biz ülke olarak sağlıkta sadece Avrupa değil, civar ülkelerde de e, oldukça başarılı bir ülkeyiz ve dikkat çeken ülkeyiz. Sağlık turizminde de dünyada önemli ülkelerden birisiyiz. Bizim ülkemize yaklaşık seksen ülkeden hasta gelmekte. Kafa travması, yani beyinle ilgili hastalıklarda rehabilitasyon çok önemli. Bunun için kapsamlı merkezler çok fazla yok. Bu iş multidisipliner bir yaklaşım. Biz hastayı aldığımızda fizik tedavi rehabilitasyon hekimleri olarak nöroşirurji, yani beyin cerrahisi, nöroloji, dahiliye, kardiyoloji başta olmak üzere bu bölümlerle hastayı birlikte değerlendirip tedavisini götürüyoruz. Aynı zamanda fizik tedavi rehabilitasyon ekibi de kalabalık. Burada fizik tedavi rehabilitasyon hekimi yanı sıra fizyoterapist, ergoterapist yani iş uğraşı terapisti, solunum terapisti, konuşma terapisti gibi çok geniş yelpazede profesyoneller var. Hastanın bu hizmete ulaşmaya, ulaştırılmaya çalışması lazım. İkinci bir konu, kafa travmasında hasta yürüyor, konuşuyor dediğimizde iş bitmiyor. Bu hastalarda beyindeki hasara bağlı uzun dönemde unutkanlık, baş ağrısı veya da psikiyatrik değişiklikler, karakter değişikliği gibi durumlar olabilir. Onun için bu hastaların bir yandan nöroloji ve psikiyatriyle de eş zamanlı takip edilmesi oldukça önemli.
Çok kıymetli bilgiler bunlar. Çok teşekkür ederim bu bilgileri bizimle paylaştığınız için.
Rica ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim bu davet için. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler, iyi hafta sonları.
Türkiye'nin doktorları sevgili misafirlerimle birlikte devam ediyor.